Manifest ve onu doğru kullanma taktikleri. Manifest etmek, yani zihninde kurduğun bir niyeti, bir düşünceyi ya da bir arzuyu gerçeğe dönüştürmek. Son zamanların en popüler konularından biri. Ancak manifest, sadece dilek tutmaktan ibaret değil. Bu, bilinçli bir zihinsel süreçtir ve bilimsel temellere dayanır. Beynimiz, düşündüğümüz her şeyi bir gerçeklik gibi algılar. Nöroplastisite denen bu özellik sayesinde, zihin tekrar eden düşüncelerle yeni sinir yolları oluşturur. İşte manifestin gücü tam da burada başlar. Sen bir düşünceyi ne kadar çok tekrar edersen, beynin onu bir olasılıktan çok bir gerçeklik olarak görmeye başlar. Ama manifestin doğru çalışması için bazı adımlar çok önemlidir. İlk adım, netlik. Ne istediğini tam olarak bilmeden manifest edemezsin. Daha mutlu olmak istiyorum demek belirsizdir. Ama sağlıklı ilişkiler kurmak istiyorum ya da kendi işimi kurmak istiyorum gibi net bir hedef beynine yön verir. İkinci adım, odak. Beyin odaklandığı şeyi büyütür. Bunu retiküler aktivasyon sistemiyle açıklayabiliriz. Beynin bu bölgesi, dikkatini belirlediğin hedefe yönlendirir. Mesela kırmızı bir araba almak istediğinde, etrafında sürekli kırmızı arabalar görmen gibi. Üçüncü adım, duygu. Manifestin çalışması için niyetini hissetmen gerekir. Sadece düşünmek yetmez. O hayali kurarken sanki olmuş gibi hisset. Duygular, beynin limbik sistemini tetikler ve süreci hızlandırır. Dördüncü adım, eylem. Manifest bir sihir değildir. Harekete geçmeden, sadece bekleyerek hiçbir şey değişmez. Eğer daha sağlıklı bir beden istiyorsan, spor yapmalı ve beslenmeni düzenlemelisin. Beyin, niyet ile eylem arasında bir uyum gördüğünde motivasyonunu artırır. Ve son adım, şükran ve sabır. Zihnini şükür enerjisiyle beslemek, titreşimini yükseltir. Bilimsel açıdan ise beynin serotonin ve dopamin hormonlarını dengeleyerek motivasyonunu ve mutluluğunu artırır. Unutma, manifest etmek bir gecede mucize yaratmaz. Ama doğru tekniklerle, beynini ve enerjini hizaya soktuğunda hayatında gözle görülür değişiklikler başlar. Manifest doğru kullanıldığında sadece spiritüel bir pratik değil, aynı zamanda beynin çalışma prensiplerine dayanan güçlü bir zihinsel dönüşüm aracıdır. Net ol, odaklan, hisset, harekete geç ve şükret. Çünkü gerçeklik önce zihinde başlar. Şimdi derin bir nefes al ve istediğin hayatı gözünün önünde canlandır. Ona odaklan, ona inan, onun için harekete geç. Çünkü sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Ve daha fazla spiritüel rehberlik için 7. boyuta abone ol.